Merhaba Kartallı çocuklar. Söz verdiğimiz gibi yine sizinle birlikteyiz. Bugünkü oyunumuzun adı Scamper. Yani düşünce becerilerimizi geliştiren bir oyun oynayacağız sizinle. Arkamda gördüğünüz gibi bir güneş, bir de gece var. Sabah uyandığımız zaman güneş açar ve hava aydınlık olur değil mi çocuklar? Akşamları ise hava karanlık olur ve yıldızlar olur. Peki ya akşamları da güneş olsaydı dünyamızda ne gibi değişiklikler olabilirdi? Hmm, ben düşünüyorum ama buna bir cevap bulamadım. Bu konuda bana yardım edebilir misiniz çocuklar? Akşamları da eğer güneş olduğunda neler olabilirdi? Bunların cevaplarını sizden bekliyorum. Annenizden, babanızdan yardım alarak benim gibi bir video çekip bizlere yollayabilirsiniz. Ve ben de bu videoların hepsini izlerim. Eğer akşam da güneş olduğu zaman dünyamızda ne gibi değişiklikler olur? Bunu öğrenmiş oluruz. Şimdilik hoşça kalın çocuklar. Evde kalın. Sev- sevgiyle kalın. Hoşça kalın.